Adana'da kusma şikayetiyle götürüldüğü tıp merkezinde iğne yapılan bir buçuk yaşındaki çocuk bir daha ayağa kalkamadı. Olayı anlatan baba Nurettin Özmeleroğlu, sadece kusma şikayetiyle gitmiştik.
Hemen orada kalbi, müdahale orada yapıldı. Çocuğun kalbini yerine getirip yoğun bakıma aldılar.
Ancak yapılan iğneden dolayı kızım elimde mosmor oldu dedi.
yirmi sekiz gün yoğun bakımda kaldı çocuğum. Tekrar tabii orada tekrar kalbi durdu. Tekrar şey oldu. Çocuğum mahvoldu yani. Sapasağlam yürüyen çocuğum, konuşan çocuğum, hiçbir şey olmayan çocuğum bu halde şu anda.
Konuyla ilgili hukuki süreci başlattıklarını ifade eden baba, fizik tedavi masrafları için devletten ve hayırseverlerden yardım beklediğini söyledi.
Çocuğumuzun iğneden dolayı olduğu belli.
Azerbaycan'da Kusar Valisi Şair Alhasov, Hil Belediye Başkanı'nı rüşvet aldığı ve verdiği sözleri tutmadığı gerekçesiyle halkın önünde rezil etti.
Bunu bu saat çıxartmışam bura ki, heç olmasa biraz utansın, heç olmasa özündə bir şey hiss eləsin. Bax, bu bugün həyat necədir də, həyatın mənasını düzgün başa düşməyə lazımdır. Ondan beş manat aldı, o birisindən qopartdı, o birisindən qopartdı. Bu yaşadı, bunun başı böyüdü. Qulaqları da oldu bir metrə. Təsəvvürlə yenə ki, bu nəyə oxşayacaq? Ancaq bu olmamaq üçün insan kimdənsə çəkinməlidir, kimdənsə qorxmalıdır. İşte sən ona görə özünü ələ aparmalıdır ki, heç yer böyüməsin, Allah Taala'nın verdiği bədən normada saxlansın.
Bu konuşma üzerine belediye başkanı kürsüyü terk etti.
Get düzəlt bu məsciddə. Get düzəlt də.
Çanakkale'de Hakan Özdemir isimli bir kişi kız arkadaşı Ahsen Duygun'a sürpriz bir evlilik teklifi hazırladı. Çift kordon boyunda yürürken arkadaşları tarafından üzerinde çiftin fotoğraflarının yer aldığı "Benimle ömür boyu güler misin" yazılı bir pankart açıldı. Genç kız şaşkınlık yaşarken Özdemir diz çöküp evlilik teklifini yaptı.
Bravo koçum! Bravo koçum!
Muğla'nın Bodrum ilçesinde bir gece kulübünde sahne alan ünlü şarkıcı Demet Akalın, platformun önünde çekim yapan gazetecileri tersledi.
Hadi canım magazinim. Kuzucuklarım hadi naş. Canım hadi.
Bunun üzerine gazeteciler mekanı terk etti.